Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Discord'dakiler ile ödüllü offroad yarışması yapıyoruz.
Oh my God!
Evet arkadaşlar, şimdi hemen like'ınızı yapıştırıyorsunuz. Bir de abone oluyorsunuz. Ben de size konuyu anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi şurada bakın gösterdiğim yere iki kere ilk giden çizimin sahibi olacak arkadaşlar buraya. Ama hiçbir şekilde yolu kullanmak yok. Tamamen dağı kullanacağız arkadaşlar. Dağdaki yolları kullanarak buraya ilk varan, yani iki kere ilk varmayı başaran kişi çizimin sahibi olacak. Tekrardan arkadaşlar başa döneceğiz. Mesela buraya biri vardı ilk. Tekrardan aynen başlangıç noktamıza döneceğiz. Sonrasında ise tekrardan başlangıç noktamıza döneceğiz arkadaşlar. Sonrasında ise aynı şeyleri tekrarlayacağız ve iki kere ulaşan kazanacak. Ve çizimi verecek olan arkadaşımız Adem No GDA No Gıda gibi olmuş gerçekten. Şimdi arkadaşlar başlayalım. İlk giden kazanacak. 1 2 3 başla. Arkadaşlar çizimin sahibi ben olmalıyım. Neden? Çünkü benim çizime ihtiyacım var. Lan! Oğlum! Ben kötü kaza yaptım ya. Takla attım hep. Ömer, Ömer geçme ben Ömer. Geliyorum Ömer. An oğlum. Ömer kaza yaptı. Ömer iptal, Ömer iptal, Ömer iptal. Sıkıntı yok. Ömer bak sakın yoldan gelme ha. Yoldan gelmeyin. Ömer bak yoldan gidiyorsun, baştan başla, baştan başla Ömer. Yoldan geliyorsun bak. Görmüyorum sanma. Şimdi arkadaşlar şuraya dümdüz gidiyorum. Ya direkt buradan yolu kullanayım diyorum da biraz kestirme iş yapayım diyorum ama. Haydi atla şuradan, atla. Hayır. Oğlum ben kimse varamadı daha. Ben de varamadım. Ben varamayacağım belli. Hayır. Nereye attı beni? Aa kim vardı? Aa Murat vardı.
Arkadaşlar ikinci tura başlayacağız. Herkes gelsin şimdi. İlkini Murat aldı. Adı Avcı oyunda. Bakalım ikincisini almam lazım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 3 dediğimde başlıyoruz. 1 2. Bak Ömer yavaştan katıl. Ömer, Ömer gel bakayım buraya. Ömer. Oğlum Ömer gitme. <laughs> Ömer gel bakayım geri sen. Gel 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 gel. Daha 3 demedim ben. Daha 3 demedim. 1 2 3 başla başla başla. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu sefer bende. Bu sefer bende. Kimseye kaptırmam bu turu. Bu tur bu sefer. Arkadaşlar tur yine bende değil. Lan ben aşağı gidiyorum. Lan. Oğlum ben aşağı gidiyorum. Baştan başlayacağız bir dakika. Tekrar gidiyorum. Evet, en mantıksız yolları kullanarak yine bu sefer Adem varıyor gibi. Adem varırsın sen ya. Oy, hareketlere gelin arkadaşlar. Ya arkadaşlar vardı mı biri? Daha varmadı. Ben yola... Neyse şuradan. Aa, buradalar. Buradalar. Yakalamışım demek ki arkadaşlar. Bir saattir de oyalanıyorum aslında. Bas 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 bas. Bas gaza bas bas bas. Aa, hayır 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 hayır. Sakin sakin sakin. Ya yok artık ya. Ya yok artık ya. Adem vardı. Adem vardı. Adem vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 3 dediğimde yeniden başlıyoruz. Bir arkadaşımız şarjı az ama olsun. Rakip elemiş oluruz değil mi arkadaşlar? 1 2 3. Normal yollardan arkadaşlar gidelim. Zaten Ömer'i geçmesi basit. Geç geç. Ömer bak artistik yapma. Ha. Oraya geliyorsun arkadan. Görmüyorum sanma. Oğlum bu yoldan ben kesin aşağı uçarım ha. Yapma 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 yapma. Bunları yapma. Bunları bize yapma. Ha, o güzel. İyi döndüm. Tamam tamam tamam. Bu tur bende. Bu tur bende. Bu tur bende. Arkadaşlar bakın normal yol kullanınca oluyormuş. Şimdi fark ettim. Şimdi buradan hızlıca gidelim. Şöyle. Heh. Güzel güzel. Güzel. Bayağı fark attık sanırım şu an. Ağır fark attık. Ağır fark attık. Adem iptal oldu sanırım. Bir rakip elendi arkadaşlar. Güzel güzel. Bir rakip eledik. Ve vardım, sayar mıyız bunu? Allah kahretmesin. <laughs> Var arkadaşlar, varamadım. Varamadım. Daha son anda, son anda.
Git hadi git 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 hadi git git. Benim olmalıydı. <laughs> Benim hakkımdı. Benim. Benim. Ben vardım. Arkadaşlar şimdi son tur. Başlangıca dönen ilk dönen kazanacak arkadaşlar. Ömer'in hiç birinciliği yok ama sanki, ama Adem'in birinciliğini ona aktardık. Başla. Arkadaşlar hemen başlattım, görüyorsunuz. Şöyle. Allah Allah. Oğlum. Lan. Lan Ömer çekil Ömer. Oğlum herkes takla atarak iniyor ya. Taklacı güverciniz arkadaşlar bugün. Bas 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 bas. Ömer'i solladıktan sonra ben. Dın. Haydi ba. Hayır. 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 Bas. Devam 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 devam. Oğlum ne oluyor ya? Lan yanlış yöne gidiyorum. <laughs> Ya hayır. Oğlum ben yanlış yöne gittim. Ya abi ya yanlış yöne gitmişim ya. Arkadaşlar ben zaten kaybetmişim meğer çoktan ya. Hayır. Ömer kazandı arkadaşlar. Çizimini verip topluluğa atacağım. Sıkıntı etmeyin. Görüşürüz. Hayır.